Diplomasız Gazeteci'ye hoş geldiniz. Yanımda Yeniden Refah Partisi Büyükşehir Meclis Üyesi adayı Abdulkerim Koç var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, şeref duyduk. Teşekkür ederim.
Abdulkerim Bey, geçen genel seçimlerde bağımsız adaydınız.
Evet.
Yaklaşık 15-20 binde oyunuz vardı.
Çok şükür.
Bu yerel seçimlerde Yeniden Refah Partisi'nden Büyükşehir Meclis Üyesi adayı oldunuz. Ben ilk önce bunun sebebini sormak istiyorum.
Tabii ki. Öncelikle bu fırsatı sunduğunuz için size teşekkür ediyorum. Biz geçen dönem de sizinle röportaj yapmıştık seçimlerde ve çok şükür çok memnun kalmıştık.
Evet.
Artı halkımız da bayağı ilgi göstermişti.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Şimdi ben bir önceki dönemlerde bağımsız milletvekili adayı olduğumda şükürler olsun gerçekten bir teveccühle karşılaştım ve halkımız sağ olsun, var olsunlar bize ortalama bir 30 bin kadar oy verdiler. Fakat tabii ki iptaller var, oyunlar var derken 15-20 bin bir oyumuz tespit edilebildi.
Onunla ilgili zaten videomuz var.
Tabii videomuz var. Hatta biz ekranlardan söyledik, sizinle beraber YouTube'a attık galiba, değil mi o videoyu?
Evet. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz elbette bu dönem televizyonlardan da söyledik. Biz bu dönem dinlenmeyi düşünüyorduk. Çünkü önümüzdeki genel seçimlere daha hazırlıklı olmayı düşünüyorduk. Fakat hem milletimizden dolayı, milletimizin talepleri doğrultusunda. Çünkü milletimiz şunu söyledi. Eğer siyasi arenadan şu an biraz olsun uzaklaşırsanız hakkımızı alamıyoruz ve gerçekten de durum böyle. Yani bu hakkı savunan, hakkı getiren çok siyasetçi maalesef yok. Evet, seçimlere kadar argümanlar öyle olabiliyor ama daha sonrasında her şey değişiyor.
Tabii.
Yani sözle icraat birbirini tutmuyor maalesef. Bu nedenle milletimizle istişarelerde bulunduk ve bana belediye başkanı adayı olmamı söylediler milletimiz. Ve teklif de geldi birçok partiden ki Yeniden Refah Partisi de belediye başkanı adaylığı teklif etti. O şekilde biz yola çıktık aslında. Tabii gizli yürüttük. Yani biz istişarelerimize devam ettik, planlarımıza devam ettik derken son raddede, yani tahmin ediyorum bir 20 gün kadar önce vesaire, tahminimi söylüyorum tabii. Teklifler geldi. Yeniden Refah Partisi'nden beraber olursak güçleniriz gibi Mehmet Ekinci Başkanımız, Kasım Gülpınar Başkan,
Yani Yeniden Refah cephesinden size teklif geldi.
tabii teklifler geldi. Hani birlikte olursak güçlü oluruz. Hepimizin amacı bu millete hizmet etmek. Hepimizin amacı gerçekten bu milletin çıkarına olan icraatlar yapabilmek ve sözlerimizi tutacağız. Biz bu yolda, hizmet yolunda ilerleyeceğiz dediler. Biz de buna istinaden onlara güvenerek ve tabii ki sizin gibi dostların da aracılığıyla oturarak, anlaşarak bir yola çıktık. Bu yolda insanlar tabii ki şunu söyleyebiliyorlar. Herkes değil ama bir kısım vatandaşımız haklı olarak şunu söylüyor. Biz seni vekil istiyorduk, biz seni başkan istiyorduk. Bugün bir belediye başkan yardımcılığı veya bir büyükşehir meclis üyeliği size yetmez, bize yetmez. Daha doğrusu halkımıza yetmez, bize teveccüh gösterenlere yetmez. Ben de bu konuda elbette onlarla hemfikirim. Fakat ben şunu söylemeye çalışıyorum.
4 yıl, 3 yıl bilmiyoruz, genel seçimler belki erken olur diye. Velhasıl yıllar var önümüzde. Bu yıllar içerisinde eğer yaşıyorsak, Allah ömür vermişse milletimize hizmet edebilmemiz lazım. Milletimizin hakkını alabilmemiz lazım. Çünkü biz de evde oturursak ve beklemeye devam edersek hiç kimsenin bu millete hakkını getirip vereceği yok. Hizmet edeceği yok. O nedenle anlaşmalarımız doğrultusunda Eyyübiye'de biliyorsunuz HDP dışında, yani DEM Parti dışındaki hiçbir partide eş başkanlık sistemi yok.
Evet.
Öyle bir şey de olamayacağı için Mehmet Ekinci Başkanımız sağ olsun, var olsun. Evet, yetkilisin, başkan yardımcısısın, büyükşehirde de halkımızı temsil edeceksin ve seni hak ettiğin gibi değerlendireceğiz dediği için onunla beraber birbirimize güvenerek kader ortaklığı yaptık. Birbirimizin kaderini de birbirimize bağladık. Hem millet için birlikte çabalayacağız dedik ki kendisi bunu söyledi. Aslında olması gereken de bu.
Evet.
Mehmet Ekinci Başkanımızın bana kurduğu ilk cümle şu oldu. Biz ekip olmalıyız, birlikte hizmet edebilmeliyiz, birlikte yönetebilmeliyiz. Ve gerçekten bir belediye, belediyecilik ekip işidir. Ben tek başıma da başkanlık yapsam asla bütün hizmetlerin üstesinden gelemem. Ekip lazım. Başkanımıza da ekip lazım ve ekibin baş üyesi olarak beni seçtiği için kendisine şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Rabbim nasip eder seçilirsek vatandaşımız da görecektir ki biz birebir kendilerine hizmet edeceğiz. Önce başkanımız, sonra bütün ekibimiz olarak ekip arkadaşlarımızla beraber önümüze verilen fırsatı değerlendirip vatandaşımıza ne kadar hizmet götürebilirsek kârdır şiarıyla yola çıktık.
Peki. Geçen gün biliyorsunuz saat 5'te listeler verildi. 5'ten sonra artık tam anlamıyla seçim atmosferine girildi.
Evet.
Adaylar belli oldu. Fakat sizin cephenizde şöyle bir durum oldu gördüğüm kadarıyla.
Maalesef.
Sizin isminizi meclis üyesi listesinde en üst sıralarda bekliyordu halk. Fakat listeler açıklandıktan sonra kontenjan listesinde isminiz birinci sırada vardı.
Birinci sırada.
Ama sizi destekleyenler bir hayal kırıklığı yaşadı takip ettiğim kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Siz bu durumu nasıl açıklarsınız?
Şimdi bunu öncelikle şöyle açıklayabilirim. Tabii ki vatandaşımız bu son seçim sistemine, 10 yıllık seçim sistemlerine çok alışamadı.
Evet.
Biliyorsunuz günden güne öğreniyoruz. Yani kontenjan acaba ne demek? Ne oluyor? Yedek üye mi oluyor? Acaba birisi çekilecek sonra o mu geçecek? Hatta Allah korusun, Allah korusun, Allah hepsine uzun ömür versin. Ya biri mi vefat etsin ki geçsin?
<laughs> Yedek subay mantığı, hani esprileri yapılıyor ya.
Bunu bile söyleyen oldu bana. Tabii tabii, yedek subay mantığı. Öyle düşünülüyor. Kontenjan demek belediye başkan adayımızın bizzat kendi ekibi demek, kendi kontenjanı demek, kendisiyle beraber seçilip kendisiyle beraber de seçimi kaybedenler demektir. Şimdi normal meclis üyesi listesinde birinci sırada sağ olsun başkanımız bize yer verdi. Yani oraya da geçebilirsin dedi. Fakat şunu da söyledi. Biz eğer kader ortağıysak, birlikte yöneteceksek sen benimle aynı kaderi paylaşır mısın? Elbette dedim, ben paylaşırım.
Ben bugün bunu asla kimse kibir olarak algılamasın. Herkesin nefsi benden üstündür diye bir cümle var. Fakat siyasi anlamda elbette benim ardımda binlerce insan var. Sağ olsun bize güvenmişler. Bu kadar insanın güvendiği birisi bir meclis üyeliğiyle asla rıza gösteremez, razı olamaz. Ben nasıl meclis üyesi olabilirim? Ancak bir yönetim kademesinde yer alabilirim. O da sırf vatandaşımıza hizmet etmek için. Yoksa kendi çıkarım için olsa farklı yollara başvurur, yine alırım. Fakat başkanımız şunu söyledi. Eğer kontenjan 1'de olursan hem büyük şehre gider, milletimizi temsil edersin, hem benim yanımda yer alır ve yöneticilik anlamında, yani başkan yardımcılığı anlamında da hem bize destek olur, güçlü olur, ekibimizde yer alırsın. Biz de bunu kabul ettik. Kontenjan 1 demek, yani daha doğrusu kontenjanın 4 biliyorsunuz adayı var.
Evet.
4 tane kontenjan biz meclis üyeleri başkanımızla beraber seçilip başkanımızla beraber seçimi kaybediyoruz. Biz kader ortağı ve aynı yolun birebir ortağı olan aslında biziz. Diğer meclis üyelerimiz seçilecek. Belki biz seçilemeyeceğiz, örnek veriyorum. Onlar yine meclis üyeliği görevini yapacaklar. Fakat ben başkanımızla varım, başkanımızla yokum.
Yani Mehmet Ekinci seçildiği takdirde siz de seçiliyorsunuz.
Ben de seçiliyorum. Hatta benim diğer arkadaşlarım da 4 kişi seçiliyoruz. Mehmet Ekinci başkanımız seçilmediği takdirde biz seçilmiyoruz. Fakat şunu mutlaka söyleyelim, vurgulayarak söyleyelim. Mehmet Ekinci başkanımıza oy verildiği takdirde Abdulkerim Koç'a verilmiş oluyor. Çünkü pusulalar ayrı ayrı geliyor.
Evet.
Bakın, kontenjan ve Mehmet Ekinci bir pusula, meclis üyelerimiz bir pusula, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız bir pusula. Ben ve Mehmet Ekinci ve diğer 3 arkadaşım tek pusuladayız. Mehmet Ekinci başkanımızla bana birlikte oy verildiği zaman Allah'ın izniyle zafer bizim olacak. Meclis üyelerimizi seçtiklerinde de ayrıyeten Allah'ın izniyle meclis bizim elimizde olacak. Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı seçtiklerinde Büyükşehir de bizim elimizde olacak. Ve böylelikle tamamen bir ekip olarak hizmet edeceğiz inşallah. Tabii yine söylüyorum, yedeklik durumunu özellikle zannediyorlar ki kontenjan yedek.
Evet.
Yedek üye dediğiniz zaten farklı şekilde yazılıyor. Orada yedek yazıyor. Fakat kontenjanın yedeklikle bir alakası olmadığı gibi birebir başkanımızla beraber kader ortaklığı yapanlar demektir.
Yani umarım doğru anlaşılmıştır.
Umarım inşallah. Çünkü ciddi manada çok açıklama yaptım ben bu konuda.
Evet. Son olarak sizi de fazla tutmayacağım. Malum yani seçim çalışmaları yoğun geçiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yani daha yeni esnaf ziyaretinden geldiniz.
Aynen öyle.
Mevcut Eyyübiye Belediye Başkanı özellikle ve Büyükşehir Belediye Başkanı ve eğer ayrıyeten sizin değerlendirmek istediğiniz belediye başkanları varsa geçmiş dönem performanslarını ben sizden de dinlemek istiyorum.
Tabii ki şöyle söyleyeyim.
Şimdi ben bana göre tabii 20-30 bin oy almış bir siyasetçi olarak konuşuyorum. 20-30 bin oy alan bir insanın ortalama bir 100 bin kişiye karşı bir minneti, vebal borcu vardır, vebali vardır, borcu vardır. Şimdi biz 20 bin, 30 bin insanın oyunu aldığımızda bunların evlatları var, bunların yeğenleri var, kardeşleri var. Ortalama 100 bin vatandaşımızdan şu anda ben mesuliyet duyuyorum. O nedenle Haliliye'yi de, Eyyübiye'yi de, Büyükşehir'i de, Karaköprü'yü de, bütün ilçeleri de rahat rahat eleştirebilir veya takdir edebilirim sırf milletimiz adına. Çünkü milletimiz eksiklerini bizzat bana anlatıyor ve ben de bu konuda biliyorsunuz çok fazla program yapıyorum, yayınlıyorum, sosyal medyada yazıyorum, çiziyorum.
Evet.
Birebir şifaen zaten gerekirse sonuna kadar da tartışıyorum. Ben terbiye sınırları çerçevesinde kavga bile ederim ama terbiye hiç kimse ne bana karşı ne ben onlara karşı aşamam. Eyyübiye Belediye Başkanı için söylüyorum. Kendisi zaten biliyor. Bir önceki dönem bakın farka bakın ne kadar ince ve çok önemli bir fark. Bir önceki dönem biz daha seçilmeden önce onunla görüştüğümüzde belediyecilik ekip işidir dediğimde, ben dediğimde bana aynen şu cümleyi yüzlerce insanın ortasında kurmuştu. Ben tek başıma yeterim demişti. Mehmet Ekinci ile olan farka bakın. Şimdi tam tersine ben değil, Mehmet Ekinci bizzat kendisi belediyecilik ekip işidir diyor.
Yani Mehmet Kuş size dedi ki ben tek başıma belediyeyi yönetebilirim.
Tek başıma yeterim dedi ama Mehmet Ekinci'ye bakın, belediyecilik ekip işidir. Bilen kim? Mehmet Ekinci'ymiş. Buradan bile yola çıkabiliriz. Kaldı ki eleştirmeye kalkarsam birebir emin olun binlerce eleştiri bulabilirim. Fakat ben sadece şu cümleyi kuruyorum. Bütün ilçe belediye başkanları ve adayları şu anda mevcut aday ve başkan. Halkımız şunu düşünsün. 5 yıllık bir karne var önlerinde. Gerçekten biz bu insanlardan memnunuz. Bunlar bize hizmet etti diyorlarsa bakın ben bir aday olarak söylüyorum, onlara oy versinler. Çünkü hizmet gördüğünüz yere siz de vefa gösterin.
Yani.
Ama yok, bizi hiçbir şekilde temsil etmedi, bize hizmet etmedi veya az hizmet etti diyorsanız o zaman değişim her şeyin başlangıcıdır. Değiştireceksiniz. Bugün bizi seçeceksiniz. Biz iyi değilsek bir dahaki dönem bizi de seçmeyeceksiniz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Şahısçı olacaksınız. İster belediye başkan adayı, ister milletvekili adayı. Karşınızdaki insanın birebir karnesini çıkarıp diyeceksiniz ki Abdulkerim Koç benim için hizmet ediyor, ben oy veriyorum. Hizmet etmiyor, ben oy vermiyorum. İsterse AK Parti, isterse Yeniden Refah, isterse Saadet, isterse DEM Parti, benim için hiç fark etmiyor. Eğer vatandaşa hizmet etmiyorsa bir siyasetçi, vatandaş ona gereken dersi her zaman vermelidir. Vermediği takdirde maalesef zarar gören yine vatandaş olur.
Bir küçücük bir şey söylemek istiyorum burada. Biz bir aşiretin üyesini ya da reisini seçmiyoruz. Biz bir ailenin babasını seçmiyoruz. Biz bir köyün, mahallenin, efendim bir cümle alemin başını seçmiyoruz. İşte bu bize reis olsun demiyoruz. Biz bir belediye başkanı seçiyoruz. Burada aşiretçilik, burada hizipçilik, burada cemaatçilik olmaz. Burada hizmet olur. Abdulkerim Koç iyi bir adam değilse ben Tamah aşiretine mensubum. En başta onların bana oy vermemesi lazım. Eğer iyi bir adamsa yine en başta onların benim yanımda durması lazım. Ben bunu niye söylüyorum? Şimdi Ova'da ciddi manada hizmet alamamış birçok başkanın yakını var. Birebir tanıyorum. Ben kendim gittim. Yeni geldim. Daha ben bugün çamurun içinden çıktım geldim. Her zaman gerçekten en arka planda tutuluyorlar. Ama maalesef bugün üzerlerinde bir baskı hissediyorlar. Neyin baskısı? Akrabalık, komşuluk, dostluk vesaire. Madem akrabalık var, o zaman o niye yapmadı?
Evet.
Madem dostluk var, o zaman o niye yapmadı? Madem komşuluk var, o zaman o niye yapmadı? Bence bir de bu yönden bakmak lazım.
Tek taraflı olmuş oluyor bu şekilde.
Değil mi?
Aynen.
Yani ben akrabalık yapacağım, dostluk, komşuluk ama siz bana yapmayacaksınız. Bence bu çok büyük bir yanlış. Yine söylüyorum. Bir defa şans verdiniz. Mehmet Ekinci, Kasım Gülpınar veya başka birisi ve Abdulkerim Koç seçildiler, hizmet etmediler. O zaman bizi de indirin. Bize hiçbir şekilde şans vermeyin ki bizden sonrakiler desinler ki bakın onları indirdiler, bizi de indirirler. Bari onlar size hizmet etsinler.
Ders olmuş olur.
Kesinlikle. Teşekkür ediyorum bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Sorularınız bittiyse.
Benim sorularım bitti. Sizin eklemek istediğiniz bir şey yoksa?
Öncelikle ben yerel seçimlerin bütün milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hiç kimsenin öncelikle birbirini asla kırmamasını diliyorum. Gerçekten biliyorsunuz seçimler bitiyor. Ertesi sabah bir uyanıyorsunuz. Yine akrabasınız, komşusunuz, dostsunuz. Hizipçilik yapmamak lazım. Birbirine karşı kırıcı şekilde hareket etmemek lazım. Elbette birbirinizi ikna etmeye çalışın ama saygı çerçevesinde, sevgi çerçevesinde buna çalışın.
Tabii ki.
İnşallah biz dua ediyoruz bu arada ama elimizde. Allah bize akıl vermiş, mantık vermiş. Biz yine de duamızı edelim. İnşallah milletimiz için gerçekten kim hayırlı olacaksa bütün belediyelerde, Türkiye genelinde bile onlar kazansın. Onlar seçilsin ki millet kazansın inşallah.
Biz de diyoruz ki umarım yani bu sürecin sonunda kazanan Şanlıurfa olur.
İnşallah. Ve Türkiye.
İnşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum her şey için.
Konuğumuz Yeniden Refah Partisi Büyükşehir Meclis Üyesi adayı Abdulkerim Koç oldu. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.